Günaydın babaanne.
Günaydın çocuklar. Lokma yemeden mi gideceksiniz?
Yo, biz yedik yukarıda.
Hatta Ferhat Usta benim yanıma bile verdi.
<laughs> İlahi Ferhat Usta. Çocuklar şöyle geçin de şu boşanma işini bir konuşalım sizinle.
Babaanne o yani bir anda biz inatlaştık, bir anda kızgınlıkla alınmış bir karar. Yani konuşacak pek bir şey yok sanki.
Yo, öyle geçiştirmek yok. Ben bizim avukatla görüştüm dün. Müsait olduğunuzda sizi bekliyor. Hemen şu davayı geri çekin çocuklar, ertelemeyin.
Ama babaanne ben çok yoğunum ya, benim zamanım yok.
Ee, evet benim de şeye uğramam.
En kısa zamanda halledin bu işi. Niye boşanmalara kadar vardı bu iş? Onu konuşacağız zaten. Geçin oturun şöyle.
Babaanne benim acil çıkmam lazım. Geç kalıyorum toplantıya.
Senin de mi toplantın var? Be- benim de toplantım var. Ya yarım saate başlıyor babaannem. Hadi.
Ee, e, tamam ama halledin o işi.
Tamam tamam.
Hadi selametle.
Görüşürüz babaanne.
Sana da geldi herhalde. Celp.
Şirkete gelmiştir.
Cenk. Bu mahkemeden sonra. Yani biz boşandığımızda bütün gerçekleri anlatmamız lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Davayı geri çekin diyor zaten. Önce onu halletmek lazım.
Peki avukatla konuşsan
Yarın konuşacağım.
sonucunu bana da söyle olur mu?
Tamam.